Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi bir arkadaşlar. Ee, geçen, geçen dediğim bundan e, yaklaşık iki ay önce hem cevizlerimize hem de bağımıza aşı yaptık arkadaşlar. Onun sonucu e, için bu video. Yani o ikisinin sonucu için. Şimdi biz kendi yerli anacımıza o zaman e, pikan türüne aşıladık arkadaşlar. E, ki ceviz benim ilk defa bu yıl yaptığım bir aşıydı. E, aşılarımız tutmadı. Pikanlarımız tutmadı arkadaşlar. Onun için de bir e, hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü bir e, hayalim vardı o konuyla ilgili. Şimdi şöyle kamerayı çevirip size bir aşılarımı göstereyim. Aşılarımız bunlar arkadaşlar. Videoyu alarak yaptığımız aşılarımız. Şöyle bir netleyebilirsek. E, şu kalemle, şu kalem pikan arkadaşlar, şu ikisi. Şu ikisini de ben e, Chetner aşıladım. Chetner'ımızın şurada bir tanesi tuttu. Şöyle bir netleyebilirsek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Chetner'ın bir tanesi tuttu arkadaşlar. Ama diğerlerinde hiçbir şekilde ses yok. Ee, ki büyük ihtimalle pikanları e, sadece buna değil, iki tane daha farklı, bir tanesini daima, bir tanesini de yine kendime aşıladım. E, şu da tutmuş sanki arkadaşlar, şöyle alttan patlamaya gelmiş. E, pikanlar orada da tutmadı. E, burada da tutmadı. E, şimdi bu uyumla ilgili olduğunu zannetmiyorum ben. Yani dokuyla ilgili olduğunu zannetmiyorum tutmamasının. Hatta şöyle kalem birine çekmeye çalışıyorum. Bakın gelmiyor. Yani son gücümü de kullanıyorum. Çıkmıyor. Bakalım biraz daha bekleyeceğiz ki bence büyük ihtimalle tutmadı. Ee, şimdi şu diğer yaptığım aşılara da, ceviz aşılarına da bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bir hayalim var dedim bu pikanlarla ilgili. Ee, ondan da size bahsedeyim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, şurada e, tuttu. İki tanesi de. İkisi de sonra tekrar geri, tekrar kurudu. E, şunlar da yine pikanlarımız. Bunlardan da hiçbir şekilde ses seda yok. E, bakalım, tutmadı büyük ihtimalle dediğim gibi ama bekleyeceğiz. Şimdi benim altmış ağaçlık yedi buçuk dönüm e, bir cevizliğim var arkadaşlar. E, yerli bu cinsi. Yani altmış ağaçtan ben e, hiç kazanamıyorum, hiç kazanamıyorum diyecek kadar az para kazanıyorum. Şimdi şurada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu e, patladı. Şu göz patlamak üzere. Şu da alttan beri geliyor gördüğünüz gibi. E, şundan da hiç ses yok. Zaten bu iki tane bile tutsa yeterli bize bir ağaçta ki e, sağlı sollu halli oluşumu güzel oluşsun diye. E, tek kalemi de ben onun için sevmiyorum. E, dediğim gibi arkadaşlar altmış ağaçlık verimsiz bir yerli zeytin bahçem var.
Zeytin diyorum pardon, e, ceviz bahçem var. E, yeri de toprağı da arkadaşlar benim arazilerimin içinde en kıymetli beş, ilk beşe girer yani, öyle bir toprak kalitesi var. E, onu benim niyetim pikana çevirmekti. Hayalim önümüzdeki yıl için. Ee, bakalım yine tekrar bir deneme yapacağım. Bu yıl değil, önümüzdeki yıl için. Ee, ya da bu yıl kabuk da deneyebilirim aslında. Ama uyumdan olduğunu zannetmiyorum. Ki büyük ihtimalle hata benim e, aşı yaptığım teknikte oldu. Ondan dolayı tutmadı. Şurada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu aşımız kurumuş. Ee, bu yine çok güzel bir şekilde geliyor alttan. Ee, bu ağaç da kurtuldu. Yalnız şurada dediğim gibi iki tane ağacımız. Ee, bir tane hatta o bir tanesi tutmuş, bir tane ağacımızda hiç tutan yok. Ee, son olarak da şuna gelelim arkadaşlar. Burada beş ağaç aşılamıştım. Dediğim gibi onu da kabuk altı e, yama aşı olarak yine deneyeceğim. Ee, bakalım nasıl olacak. Ki o altmış ağacımla bir otuz ağaç falan da böyle arazilerimin içinde dağınık e, cevizlerim var. Yani amacım bunların hepsini pikana çevirip yani bu bölgede ilk kez pikan yetiştiricisi olmak gibi bir niyetim vardı. Ki bunu da yapacağım büyük ihtimalle inşallah Allah izin verirse. Ee, hepsini çevireceğim yavaş yavaş. Pikan olmazsa Chetner ikinci e, tercihim. Bakalım şimdi bu aşımız da arkadaşlar gördüğünüz gibi üzere çok güzel bir şekilde patladı. Ee, yani bunların hepsini ben yaptım. Bir ağacın birisi hiç tutmamış. Bir tanesinde bir göz patlamış. Diğerleri güzel tutmuş. Ee, hatanın yine de ben kendim bende olduğunu düşünüyorum. Bakalım şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerinde de meyvesi var. Hem burada hem de diğerinde şöyle göstereyim ki bu meyveleri arkadaşlar koparacağız. Yine aynı şekilde şunda da meyve var. Ee, bakalım. Dediğim gibi hatanın ben kendimde olduğunu düşünüyorum. Gözlemleyeceğiz. Öyle o hayalimizin de peşinde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu yukarıya çıkıp e, bağımıza da bir bakalım. Bu yıl videoya aldığım bütün aşılarımı arkadaşlar böyle hemen evimin etrafına yaptım. Şurada görmüş olduğunuz gibi zeytin aşım var. Ee, şurada iki tane, iki ağaçta da incir aşım var. Ki incir aşısında bir sıkıntı yaşadık. Şurada videoya aldığım aşıyı, atı bir tayımız var. Yakın bağlamışım. Şurada şu görmüş olduğunuz ağaçta arkadaşlar şu dal. At sağ olsun. Artık beyaz muşambasından dolayı mı nedir ilgisini çekmiş. Koparmış. Burası da bostanımız.
Şimdi şurada da videoya aldığımız bağ aşımız var arkadaşlar. Ona da hemen bir bakalım. Bağ aşımız da şöyle onu gölgeme bir alayım arkadaşlar. Bağ aşımız da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde geliyor. Ki üzerinde ana salkım dediğimiz iki tane üzüm var. Ee, ben bunu yani üzümlü olduğunu, böyle üzümlü de olduğunu ilk kez görüyorum aşının. Ee, sonrasında üzüm oluyor yalnız şöyle küçük küçük, ee, bilirsiniz onu. sekiz on taneli üzerinde olan şıtlık deriz biz ona. Ee, ondan olur fakat böyle salkımla doğana ilk kez denk geldim. Ee, şöyle aşının da arkadaşlar şöyle kalemi çıkaracağım. Daha net görmeniz açısından. Bakın alttaki gözde tutmuş. O da pardon, bu alttaki gözde, bu diğer kalemimizin gözü. Şimdi fazla da kurdalamak istemiyorum zarar vermemek için. O da gördüğünüz gibi arkadaşlar alttan gelen e, aşımız. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu konuda e, hiç mütevazı olamayacağım. Ben bağ aşısı konusunda yani binlerce aşıladım. Binlercesinin aşısını gördüm. E, bunu arkadaşlar şimdi cevize baktık ya, hani cevizdeki mantıkla kalemleri dışarıda görüp, görüp e, uçlarını dışarıda bırakıp aşılıyorlar ki hiç sağlıklı bir yöntem değil. Ben kesinlikle tavsiye etmem. Kalemleriniz hiçbir şekilde güneşe maruz kalmayacak arkadaşlar. Ucuna e, şey değil, hani macun çalıyoruz ya, onu değil ne çalarsanız çalın. Aşınız tutsa bile, yani çok düşük ihtimal, hadi diyelim ki tuttu, tutsa bile gelişmesi çok zor olacak. Onun için böyle aşınız gömülü kalacak. Şimdi arkadaşlar biz bunu e, Amerikan anacını aşıladık. Bu aşımızı cinsi dökülgen. E, aslında üzümünü de bırakıp hani bu almamız lazım. Aslında bunu bırakıp size daha sonra da şurada e, bostanımızla beraber, bostanımızın durumuyla, e, bahçemizin durumuyla beraber bir video yapabiliriz aslında. E, üzümünü de görmeniz açısından. Ki üzümü de yani şu, şu an gelişinden, e, aşının kalınlığından ben bunu anlıyorum ki bu çok büyük, kocaman bir e, tiyek olacak. Kuvvetli olacak yani. E, ki onun bir de şuradan da anlayabiliriz arkadaşlar. E, Amerikan anacımızın kökünün e, sürgünleri çıkmamış halen. E, aslında hepsi hep beraber çıkar böyle. Bunu bazen o Amerikan anacının içerisinde arayıp bulmanız lazım. Ki yaprağından falan tanımanız lazım. Ben aslında e, onu bekleyecektim. Hani şeyi de e, aşıyı da tanımanız için e, arada çekmeyin, koparmayın diye. Ama aşı kuvvetli bir şekilde çıktı. Ona gerek kalmadı.
E, onu da yine dediğim gibi arkadaşlar bostanla beraber e, bir video, ikisini bir video yaparım. Yine sonucunu da daha güzel bir şekilde hem üzümünün üzüm çeşidini e, hem de o Amerikan fidele şeyi sürgünlerinin alınmasını e, görmüş olursunuz. Şimdi bu e, toprağı arkadaşlar, bu öbek şeklinde yaptığımız toprağı hiçbir şekilde dağıtmayacağız. Hiçbir şekilde, hatta bu yıl değil önümüzdeki yıl bile dağıtmayacağız. Aksine bunu daha kuvvetlendireceğiz. Böyle aşımız yükseldikçe, daha e, yüksek boylara geldikçe tekrar köküne bu toprağı yığacağız. Ki aşımız e, dik bir şekilde büyüsün. E, kökten hiçbir şekilde güneş ona etki edemesin. E, güzel bir şekilde kalınlaşsın. İstediğimiz kıvamda bir tiyek olsun diye. E, bu da bu şekilde oldu arkadaşlar videomuz ki e, başarılı bir sonuç. Pikanda, cevizlerde alamadığımız başarıyı burada almış olduk. E, o da yine başarısız olarak görmüyorum. Bu, bu yıl çünkü ceviz aşısını ilk denedim. E, onu da e, hatamın da az çok farkındayım. Ne olduğunu da biliyorum. E, onu da önümüzdeki yıl inşallah yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuzlara varan bir e, başarıyla onu da aşılayacağız. Dediğim gibi o bahçemi de çevireceğim. E, şimdilik arkadaşlar gördüğünüz üzere aşımız bu şekilde. Ee, tekrar e, görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu da beğenirseniz mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.